Bodrum Belediyesi Sözlü Tarih Çalışmaları Anılarla Bodrum Sohbetleri Çalışma Grubu tarafından bu özel günde anlamlı bir serginin açılışına bugün sizlerle birlikte ev sahipliği yapacağız.
Bugün sekiz Mart'ın anlamına özel Bodrum'u Bodrum yapan değerlerimizden kadınlarımız fotoğraf sergisiyle karşınızdayız. yirmi gün boyunca bu sergi devam edecek. Bizler geçmişle gelecek arasında köprü olmaya çalışıyoruz. Eğer geçmişini unutan, değerlerini unutan yozlaşma kültürünün içerisinde esas yok oluşu yaşayacaktır diye düşünüyoruz. Ve bugün bu duvarlarımızda, bu güzel atmosferde hünerli elleriyle bizleri besleyen, bizleri bugünlere getiren, Bodrum'u Bodrum yapan kadınlarımızı e, sandıktan çıkardığımız çok çok eski fotoğraflarıyla anmaya, görmeye, onlara olan şükranlarımızı ifade etmeye çalışacağız.
Vazgeçmemek anlamına gelmektedir. Yerel eşitlik eylem planı, yereldeki tüm eşitsizliklerin giderilmesi ve her bireyin kent hakkını kullan
sekiz Mart iki bin yirmide Avrupa Yerel Yaşamda Kadın Erkek Eşitliği şartını imzaladı. Akabinde olmazsa olmazlarından yerel eşitlik eylem planı hazırlıklarına başladık. Yerel eşitlik eylem planı toplumsal cinsiyet eşitliğini odağına alan, katılımcılığı sağlayan, çeşitliliği gören ve kurumsal düzenlemeleri de beraberinde getiren bir plandır. Bu kenti hiç kimsenin ayrımcılığa maruz kalmadığı bir yere dönüştürmek, herkesin kent hizmetlerinden eşit yararlanmasını sağlamak, daha da önemlisi hizmetleri her şeyi herkesin katılımıyla planlamak mümkün. Biz de yerel eşitlik eylem planını Bodrumlularla ve Bodrum'un sivil toplum kuruluşlarıyla hazırlamak için yola çıktık. İki ayda altmışa yakın görüşme yapıldı. Odalarla, vakıflarla, sendikalarla, siyasi partilerle, kadın örgütleriyle ve çeşitli sivil toplum örgütleriyle görüştük. Görüşmeye de devam ediyoruz. Özellikle Bodrum'dan Türkiye'ye Kadınlar Eşitlikçi ve Şiddetsiz Kentini Yaratıyor projesi kapsamında kadın mahalle meclisleri oluştu ve onlarla bir araya geldik. Kadınlara bu kentin kendileri için ne ifade ettiğini, nasıl bir Bodrum görmek istediklerini ve bunun için gerekenlerin yanı sıra kentin her sokağını, her bir yaşam alanını etkin bir şekilde nasıl kullanabileceklerini sorduk.
Bu görüşmeleri yaparken amacımız sadece Bodrum'un sorunlarını tespit etmek değildi. Aynı zamanda çözüm önerilerini de duymak ve ortaya koymaktı. Çünkü biliyoruz ki çözümler de sorunlar gibi çeşitlilik gösteriyor. Tek bir kişiyi bile geride, dışarıda bırakmadan herkes için yaşanası bir Bodrum'u birlikte inşa etmenin yolunu döşemek istedik.
Artık kadınların meselesi, toplumsal cinsiyet eşitliği meselesi tüm dünyanın meselesi ve herkesin.
Dört, F dört yazıyor. F dört yaz.
Ama kimisi kadınları evlere kapatarak, onları susturarak, seslerini kısarak yapmaya çalışıyor. Kimisi eşitlik ve özgürlük mücadelesinde yer alarak.
F dört.
Bu nedenle tam da sekiz Mart'ta, tam da yerelde eşitlik eylem planının hayata geçirileceği sözünün verildiği bir günde burada olmak, yani kadınlar ve toplumsal cinsiyet eşitliği için güç birliği yapanların yanında olmak benim için çok gurur verici.
F dört. Nerede bunun? Ha, clear'da.
Bunun için ayrıca çok teşekkür ederim.
Bodrum Belediyesi'nin şiddet ve tacize karşı kurumsal politik yaklaşımını ortaya koymaktır. Bodrum Belediyesi'nde gerçekleştirilecek her türlü mobbing, taciz ve şiddet durumlarını ev içi şiddet dahil olmak üzere önlemek, takiben izlenecek eşit ve adil yaklaşımla uygulanabilir, net ve güncellenebilir bir yönerge sunmak. Mobbing, şiddet ve veya tacizin bildirim sürecinde ve sonrasında belediyenin sorumluluklarını belirlemek.
Türkiye'de yirmi dokuzuncu belediye olarak Avrupa Yerel Yaşamda Kadın Erkek Eşitliği şartını imzaladık. Kadın erkek eşitliği temel haktır. Kadın erkek eşitliği çoklu ayrımcılık hususlarını gerektiği gibi ele alınmasını temin eder. Kadınların ve erkeklerin karar alma süreçlerine dengeli katılımları demokratik bir toplumun ön koşuludur. Toplumsal cinsiyet kalıp yargılarının tasfiyesi, kadın erkek eşitliğinin sağlanmasında temel önem taşır. Yerel ve bölgesel yönetimlerin tüm faaliyetlerine toplumsal bölgesel toplumsal cinsiyet bakış açısının yerleştirilmesi, kadın erkek eşitliğinin ilerletilmesi için gereklidir.